Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir karavan nasıl yapılır, ne kadara mal edilir ve neler olması gerekir sorularının cevabını vereceğiz. İstanbul'dayız arkadaşlar. Milli sigortacımız Çetin abi sağ olsun bize bir karavan buldu ve bu karavanı şimdi birlikte gezeceğiz. Şimdi karavan sahibiyle merhabalaşalım ve karavanımızı tanıyalım öncelikle. Kaç model, nasıl bir otomobil, ne kadar sürüyor? Önce bunların cevaplarını alalım. Baran hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle sana mikrofonu veriyorum ve karavanı neden bu otomobili aldın, ne iş yapıyorsun, ne kadar zamanda yapıyorsun onları öğrenelim.
Ben iç mimarım. Bu aracı almamın sebebi araç iç genişliği ve uzunluk olarak karavana dönüştürmek için çok uygun bir araç. Aracımı 3 ayda bitiriyorum zaten ben başladığım araçları 3 ayda bitiriyorum. Ortalama maliyetlerimiz kişiye göre çok değişiyor zaten, içine yapılacaklara göre çok değişiyor. Ama hani 70-80 bin liradan başlayıp ucu açık iç tasarıma göre değişiklik gösteriyor. Şimdi model seçiminde de bu PSA gruplarını seçmemizin en büyük amacı piyasadaki en geniş ve en uzun araç olmaları. Diğer araçlarda işte Ford Transit'lerde araç daha yüksek görünebilir ama kullanım olarak iç yüksekliği bunlara göre daha alçak oluyor. Sprinter'larda biraz daha uzun görünüyor ama bu sefer darlıkta 15 santim dar olduğu için kullanımı mutfak işte tuvalet arasındaki koridorun genişliği çok az kalıyor. Bu araçlar Avrupa'da zaten en çok tercih edilmesinin sebebi bu. Kullanım olarak en geniş araçlar bunlar. İçi bittikten sonra karavanda en uygun araç bunlar.
Peki o zaman önce bir aracımızı tanıyalım. Kaç model, kaç motor?
Araç 2008 model 2.2 motor. Gayet uygun, az yakan motor. Zaten yolda ortalama 8 litre yakıyor. Ben çok şaşırdım başta buna. Ama gerçekten ortalamada 8 litre yakıyor. Onun dışında sürüş maliyetleri çok düşük, bakımları düşük. Yani 10.000 kilometre bir her türlü arkana bakmadan 500 liraya bakımını yaptırabilirsin bu aracın.
Şimdi arabanın içine geçmeden önce ben dayanamıyorum çünkü 2.2 litrelik dizel 4 silindirli bir motor var ama bu motor 120 beygir güç üretiyor ve 320 Nm torku var. Yaklaşık 21.9 saniye civarında da sıfırdan 100 km hızlanması var ama bu tabii bir hız otomobili olmayacak. Siz bunu alacaksınız 80, 100, 90 Türkiye'nin her tarafında veya yurt dışında her tarafını gezeceksiniz arkadaşlar. Doğal olarak şimdi biz de Baran'la konuştuğumuzda ben bu grubun neden daha çok kullanıldığını daha iyi anladım. Çünkü hep diyordum ki abi ya işte Transit'te dayanıklı, ne bileyim işte Volkswagen grupta, Alman grupta da başka otomobiller kullanılabilir ama bu arabanın içine bindiğimde en kısmının genişliği hakikaten sizin içerideki oturumunuza ciddi oranda etki ediyor. Şimdi lafı çok uzatmayalım. İçerisine doğru geçelim. Çünkü Baran kendisi İstanbul'da karavan yapıyor ve karavan satıyor. Kendi YouTube kanalı da var. Aşağıya onu etiketleyeceğim. Hatta bu iş için kendi işini bırakmış. Direkt bu işe yönelmiş. Benim de böyle çok uzun süredir merak ettiğim bir meseleydi. Şimdi profesyonel ve uygun maliyetli bir karavanda neler oluyor? İçerisine geçelim, onlara bakalım. Burada karavan maliyetlerinden de bahsedeceğiz. İşte mühendislik ücreti ne kadar, sigortası ne kadar. Zaten Çetin abi burada sigorta işlerimizde o bize söylemiş olacak. Hadi içine doğru geçelim.
Şimdi şöyle dışarıda 3 metreye 3 metre açılabilir bir tentemiz var.
Bu.
Aynen, bunu açtıktan sonra ayaklarını buraya sabitleyebiliyoruz. Çok rüzgarlı günlerde de yere sabitlememiz gerekiyor. Bu karavancılığın, kampçılığın bir yerlere sabitlemen lazım, yoksa ters dönüyor. Onun dışında devamında iki tane sanel aydınlatma var. Biri de arkada.
Hı hı.
Gece oturumlarında vesaire bunlar ortamı çok çok iyi aydınlatıyor gerçekten.
Dış duş var, su dolum ağzı var. Temiz su dolum ağzı tabii.
Burada. Evet, bakalım.
Şöyle göstereyim. Yani şu dışarıdan elektrik almamıza yarayan bir cihaz. Yani dış kamp alanına gittik veya bir sokağın kenarında evden elektrik çekeceğiz. Fişimizi buraya bağladığımız zaman karavanın bütün enerjisi o anda bağladığımız şebeke elektriğine bağlanıyor.
Güneş paneli var ama istersen buradan da takviye edebiliyorsun.
Tabii.
Bu ne?
Tabii tabii. Bu da dış duş. Dış duş sayesinde hem sıcak hem soğuk özellikli bu. Şofben de var zaten araç içinde. Dış duş sayesinde sıcak günlerde zaten ben yaz boyu hiç zaten içeride duş almadım. Direkt duşumuzu şu anda kapalı. Duşumuzu direkt dışarıda alabiliyoruz. Bir de temiz su dolum ağzı var. Bu da anahtarlı yine. Aynı benzinliklerdeki araca mazotu doldurur gibi açıyoruz. Hortumu takıp.
Kaç litre alıyor?
200 litre pardon.
200 litre, güzel. Peki bir kişi ortalama kaç litre duş alıyor?
200 litre.
Ben onu merak ediyorum.
Abi ben 10 litreye kadar alabiliyorum. Çok düzgün kullanarak ama 15 litre standart hani alınır.
Anladım. Diğer tarafta var mı bir şey?
15 litre alınır. Diğer tarafta kombimizin bacası var.
Peki pis suyu?
Aracın altında yine 120 litrelik bir pis su tankı var. O tankta olunca zaten yine boşaltım vanası var. Onunla beraber uygun yerlere boşaltılabiliyor.
Onun cilası da var herhalde değil mi içerisinde? Hani?
Tuvalet bunda portatif. Tuvalet altta biriken bir deposu yok. Tuvaletin kendi bir haznesi var. Onu da içeride anlatırım. Bunun o yüzden öyle bir cilası ilacı yok pis su deposu için. Çünkü sadece bulaşık suyu ve duşun suyu iniyor aşağı yani.
Anladım.
O yüzden pis koku yaratacak bir su yok.
Anladım. O zaman içine geçelim.
Geçelim abi. Evet, şimdi aracın içerisine geçtik. Giriş kapımızda burada bir 80-90 santimlik bir giriş alanımız var. Gayet rahat. Mutfağın açılır tezgahı da burada zaten göründüğü gibi. Açtıktan sonra bir de dışarıya giriş çıkışımız var. Bunlar hep düşünülmüş detaylar. Girişten sağ tarafa doğru döndüğümüzde aracın ön tarafa geçiş alanı şu şekilde. Ön tarafa geçebiliyoruz aracın önüne. Seyir halindeyken yanımızdaki yolcu istediği zaman geçebilir. Bir aksi bir durum olduğunda da yine kamp alanındayken örneğin istenmeyen bir durum yaşandı. Hiç dışarıya çıkmadan gidilmesi lazım. Direkt geçilebilir. Bunlar aslında çok önemli. Çoğu insanın atladığı noktalar. Buradan sonra ön giriş alanından sonra banyo tarafına geçelim. Banyo kapısında bir de boy aynamız var. Giyindikten sonra koridorda veya bu giriş alanında rahatça elbisemize bakabiliriz. Banyoda şu şekilde göstereyim. Lavabo, lavabonun altında dolap. Yine lavabonun üzerinde ayna. Aynanın yanında yine diş macunu vesaire ufak tefek şeyler için küçük bir dolabımız var. Ev konforunda. Banyonun ölçüleri 75 santime 125 santim. İki duvarında sudan etkilenmeyen bir malzeme var. Bu seramik görüntüsüne sahip bir malzeme. Sudan herhangi bir etkileşime geçmiyor. Diğer iki duvarını da perdeyle kapatıyoruz. Tavanda şurada bir tane normal minibüsten kalma bir sunroofumuz var. Açılıyor ve aydınlık için kullanılıyor. Diğer tarafta da orijinal karavan heksi var. Bu 12 voltla içeriye veya dışarıya hava akışı sağlayabiliyor. Bunu açtığımız zaman direkt içeriye bir hava üflemeye başlıyor veya diğer tuşunu açtığımız zaman da dışarıya havayı atıyor. Yemek pişirdiğimiz yemeğin de kokusunu hızlı bir şekilde Dışarıya atıyor aynen. Şöyle göstereyim mutfak alanını. Mutfak alanı 150 santim şu şekilde bir kullanım alanı var, temiz. Bir de açılan tezgahla beraber bu 45-50 santime kadar uzuyor. Mutfakta örneğin lavabo ile işimiz yokken üst kapak sayesinde lavabonun üzerinde aynı şekilde tezgah olarak kullanmaya devam edebiliyoruz. Mutfakta bir tane kullanım için priz var. Üzerinde bir tane bıçak asmak için bu mıknatıslı bir alet. Bir tane aksesuarımız var. Devamında havlu kağıt asmak için bir aksesuar var. İşte meyve sebze olabilir, peçete olabilir, koymak için bir alan var. Devamında da baharatlık var.
Bunların sabitlenmesinin düzgün yapılması lazım ama.
Tabii.
Yani dökülmemesi için.
Tabii çok önemli bunlar, evet. Mutfağın alt kısmına gelecek olursak ocağın altında çekmeceler var. Çekmecenin en üst kısmı zaten şu şekilde gördüğünüz gibi kaşıklı. Bu ölçüler bile ona göre düşünüldü.
Kilitli onları.
Aynen, hepsi kilitli. Yolculuk esnasında açılmıyor. Açılması kapanması zor. Buzdolabı var ve yanında lavabonun altında da bir boy dolap var. Bu boy dolapta da yine mutfağın, ocağın tüpü var ve tencere, tava, ıvır zıvır büyük malzemeleri koymak için kullanılıyor. Bu şekilde boy dolabın olduğu kısma geçeyim. Boy dolabın en üst kapağı benim elektrik kontrol noktam. Burada şu kısım 220 enerjileri açmaya yarıyor. Her açıp kapattığımız düğme tavandaki bir tane spot LED'i açıp kapatıyor. Bu kısım 12 volt sistem. 12 voltta işte hidrofor var, dış aydınlatmalar var. Şu an gördüğünüz bütün ambiyans led şeritler var. Temiz su, pis su göstergesini açıp kapatan göstergeler var. Bütün 12 volt sistemde burada. Aynı zamanda bir de kapakta zaten iki tane su göstergesi var. Boy dolabın orta kapağı elbise raflık, elbise koymak için. En alt kapakta da şöyle gösterebilirim. 230 amperlik bir tane jel marin akü var. Alt kısımdan devam edecek olursam iki tane çekmece var yine. Burada bir askılık alanı var. Şu şekilde gömlek, elbise asılabilecek bir alan. Üstte yine raf var. Aracın oturma ve yatak alanı birbiriyle entegre bir şekilde kullanılıyor burada. Şu şekilde 190 santimetre, 185 santimetrelik bir oturma alanı var. Şu anda oturma düzeninde. U düzende burada 4-5 kişi çok rahat bir şekilde oturabiliyor. Masayı indirdiğimiz zaman da masanın ayağı ayarlanabiliyor. Masayı indirdiğimiz zaman da 140 santime 185-190 santim boyutlarında bir yatak alanı çıkıyor. Bu yatak alanı sayesinde, sistemin bu şekilde olması sayesinde çok rahat, konforlu bir şekilde oturulabiliyor gündüzleri. Çünkü uyuduğumuz saat belli, gündüz içinde bulunduğumuz saat belli. Sabit bir yatak yaptığımız zaman normal hani 2-3 kişiyle oturacağımız alan çok çok daralıyor karavan içinde. Karavanın büyük bir bölümünü sabit yatakta öldürmüş oluyoruz. O yüzden bu şekilde bir sistem yapmayı ben tercih ediyorum. Yatak başlarında evde en çok sorun yaşadığımız prizlere ulaşamamayı burada aşmış oluyoruz. Hem 220 prizler var, hem de şu şekilde 12 volt telefon şarjını direkt edebileceğimiz 12 volt prizler var. Aynı şekilde yine burada da var bir priz. Şu şekilde yatak başında yine bir ayna var. Bu aynanın asıl amacı aslında yatak başındaki camı iptal ettikten sonra arkayı gösteren bir tane cam var. Manzaraya karşı otururken burada 2-3 kişi manzarayı görürken karşısındaki diğer 2 kişi Göremeyeceği için bu ayna sayesinde aslında burada oturan kişi de arkadaki manzarayı görmüş oluyor. Benim kullanım anında burada oturduğum bir gün hani baktım hiçbir şey göremiyorum. Bunu nasıl çözerim diye düşündüğümde buraya bir ayna geldi aklıma.
Mimarlığın etkileri.
İç mimarlığın aynen öyle. <laughs> Onu da bu şekilde çözmüş oldum. Yine bu duvarı göstereyim. Bu duvarda anıları biriktirebileceğimiz bir köşe var. Bunu da yine ben kendim dekor ettim. Bütün işte hem kullanabileceğimiz kalemler, kitaplar, defterler hem de gittiğin yerlerden anılar olabilir. Her şeyi burada biriktirebiliriz.
Şimdi konseyi topladık abi. Vallahi ekip güzel. Karavan da zaten güzel. Şimdi şunu soracağım sana Baran öncelikle. Bu karavan ruhsatlı bir otomobil araç değil. Şimdi bunu karavan ruhsatta çevirmen gerekiyor.
Tabii.
Bu süreç nasıl? İşte buradaki elektrik tesisatını, gideri, gaz var içerisinde, çok önemli bir şey.
Tabii.
Bunları bir yere onaylatman gerekiyor mu? Bu süreç nasıl sürüyor? Onu sorayım sana.
Bu süreç aslında en başta başlıyor. En başta çok düzgün yapmaya başlamamız lazım hatasız bir şekilde. Çünkü sonrasında önümüzde çok büyük problemler çıkabilir. En başta aracı düzgün bir şekilde yönetmeliğe uygun yaptıktan sonraki kısım tabii o yönetmeliğe uygun yaptıktan sonraki kısım aslında tamamen evrak düzenleme işlemi oluyor.
Bunun bir yönetmeliği var yani.
Projecimize normal sizin tanıdığınız kendi projeciniz de olabilir. İnternetten de bulabilirsiniz. Projecinize aracın görsellerini, çizimlerini mümkünse yanınızdaysa bir de aracı kendinin keşfetmesini rica ediyorsunuz. Projeci keşfini yaptıktan sonra çizimleri tamamlayıp TS kurumuna gönderiyor. Bir gün sonrasında siz TS'yi ziyaret edip aracı onların ellerine emanet ediyorsunuz aslında bir nevi. Onlar aracın incelemesini artık kendilerine göre yapıp siz o anda zaten karışamıyorsunuz. Dışarıdasınız. Kapılar kapalı. Araç içeride. Görmediğiniz bir ortamda. Aracın bütün incelemelerini yaptıktan sonra onay alabilecek durumdaysa eğer onayını alıyor. Benim araçlarımın tamamı zaten hiçbir sıkıntı yaşamadan onaydan geçiyor. Örneğin gaz dedin. Gaz için koyduğun noktada yere doğru bir tane delik olması lazım. Çapının en az 3-4 santim çapında olup gaz kaçağı olduğu bir durumda, çünkü tüpün içindeki gaz aşağı doğru ilk önce indiği için araç dışına aktarılması gerekiyor.
Bizdeki LPG mantığı gibi aslında.
Aynen abi.
Aynen.
LPG tüpü takarken de altı deliyorlar
Tabii tabii.
Tabii, aynı mantık.
Tabii tabii.
birazcık hava çıkışı olsun diye.
Tabii aynen.
Evet, aynı mantık. Hani delemiyorum dediğin noktada belki olabilir, öyle bir şey çok zor ama gaz dedektörü var sürekli takılı olması gereken, onun üzerinde olması gerekiyor aracın. Bende hem delik var hem gaz dedektörü var.
Hı hı.
Yani önlemleri tam anlamıyla almış durumdayım. Onun dışındaki elektrik tesisatı vesaire zaten çok düzgün yapılmış olması lazım. TS'den geçtikten sonra bile sorun çıkarabilecek noktalar olduğu için aslında aracın nasıl yapıldığını bilmeniz lazım. Ben yaparken de zaten bildiğiniz gibi videoları çekip kendi kanalımda paylaştığım için kullandığım kablonun işte malzemenin kalitesinden tut da akünün ne olduğundan, invertörün şarj kontrol cihazının ne olduğuna kadar hepsini paylaşıyorum. Ve bu aracı alan kişi geçmişe dönüp işte bir sene sonra bakıp aracımda ne kullanılmış diye görebiliyor aslında.
Hı.
Bir arşiv de satmış oluyoruz aslında.
Peki şimdi burada yalıtım çok önemli. Yani bu ahşap kaplamayı birçok yerde yaptırabilirsin.
Tabii.
Ama yalıtım meselesini nasıl çözüyorsun?
Yalıtımı yanlarda ve tavanda taş yünü olarak kullanıyoruz. Ben mesleğimden ötürü birçok yalıtım malzemesi var. Bunu biliyoruz. Elastomerik kauçuk olur, değişik yün malzemeler var ama taş yünü şu anda araçlarda kullanabilecek Yalıtım düzeyi en yüksek yalıtımlardan biri. Tabi bu maliyet yalıtım düzeyi karşılaştırıldığında birbirine uyum olarak bakıldığında en yükseği. Şimdi yeni teknolojiler var ama onlar da metrekare başına inanılmaz fiyatlar çıkıyor. Onlar şu an Türkiye şartları için çok pahalı kalıyor. Türkiye'de yapan 1-2 firma var. Yanlarda dediğim gibi taş yünü, zeminde de zemini çok fazla yükseltmemek için elastomerik kauçuk kullanıyorum. Çünkü soğuğun yukarıdan aşağıya doğru aktığını hani bilinen bir kanun var. Sıcak yukarı, soğuk aşağıya. O yüzden yanlar olabildiğince çok sağlam. Alt zemin bir tık daha taş yünüyle 10 santim yükseltmek yerine 2-3 santimlik elastomerik kauçukla zemini çözüyorum.
Şimdi para meselesine geçelim Çetin abi. Abi şimdi aynen senin tarafa gelelim.
Şimdi benim tarafa.
Sigorta işi nasıl oluyor?
Bu araba ilk alındığında minibüs ruhsatlı olarak alınıyor. Kullanım amacı minibüs oluyor. Ondan sonra Baran demin anlattı işte bu proje yapılıyor. Tamamen hepsi bitiyor, gidiyor. TSE'de onaylanıyor, geliyor. Muayeneye gidiyor. Noterde kağıdı değiştikten sonra o minibüsten çıkıyor. Özel kullanım karavan diye yeni bir kullanım amacı oluyor. Şimdi burada tabii ki gene bizim sigortada basamaklar önemli ama başta minibüslü atıyorum baz basamak ilk defa alıyorsanız bir tane böyle bir araba. 3'ün üzerinde minibüsün sigortası çıkıyor. 3000 liranın üzerinde. Sonra bunu karavana çevirdiğiniz zaman şu anda 1800 gibi fiyatlar var. 1800'e yapıyoruz. Daha sonradan ilk yapılan o minibüs poliçesi de mükerrerden iptal oluyor. Sistem bu şekilde işliyor bizde de.
Peki maliyetleri daha yüksek mi düşük mü?
Aslında bizde birazcık bana göre mesela minibüs şu anda hani bir tane sigorta şirketi özellikle çok uygun fiyat veriyor. Normalde karavanın sigortaları çok pahalı. Aslında orada bir çelişki var. Hani karavanı kullanan aslında ailesiyle kullanıyor. Trafikte kaza yapma oranı daha az aslında. Ama minibüs daha riskli. Ama karavanın daha yüksek çıkıyor. Orada bir çelişki var aslında. Hani karavanın her zaman bana göre daha uygun çıkması gerekiyor.
Evet.
Çünkü bunu kullanan adam işte ailesiyle ne bileyim arkadaşlarıyla zaten belirli bir hız ölçüsünde gittiği için biraz daha risksiz geliyor bana göre.
Lafını balla keseceğim Çetin.
Ama
Aslında bu durum yıllardır şundan ötürü oluşmuş. Karavan biraz yatçılığa yakın tutulmuş yıllardır son 2 seneye kadar. İçinde kullandığımız işte karavan musluğu diye bir şey var. Normal musluğun 5 katı bir fiyatı var. Baktığında çok büyük farkı yok. Tek özelliği katlanabiliyor vesaire bir şeyler olabiliyor. İşte karavan tentesi diye bir şey var. Çok çok pahalı. Normal büyük tenteciler de bunu yapabiliyor ama onu özel üreten kişi bir kere o işte özelleştiği için fiyat çok artmış durumda. Sanırım sigortada da öyle bir durum vardı yıllardır.
evet var.
Girişimci sağlam bir firma piyasaya girdi ve hani fiyatları çekti aşağıya.
Şimdi biraz daha uygun fiyatları.
Taksiye binen turist muamelesi yani.
Sadece bir tane.
Aynen.
Aynen öyle.
Aynen onu
Aynen öyle.
Normalde aynı taksi aynı yol ama.
yapıyorlardı.
Aynen öyle.
<laughs> Baran peki şimdi her şeyi konuştuk. Para dedik, paradan girdik, paradan devam edelim.
Evet.
Bu karavan şimdi ilanda zaten satılık.
Hı hı.
Sen yapıyorsun, kendi satıyorsun veya şimdi diyorsun birkaç tane siparişim var.
Evet.
Bu gidince onlara başlayacağım diyorsun.
Aynen öyle. İkiz bir projem var bu sefer. İki tane aynı araçtan var elimde. İkisinin de tasarımını yine bu şekilde ferah yapacağım. İçinde oynayacağım renkler ve dekorasyonla beraber ikizleri aslında birbirinden böyle sadece elbiseleriyle ayırmış gibi bir bir şey olacak. Bunun da bütün videolarını kanalımda zaten yayınlayacağım. Eşsiz bir sürece gireceğim bu aracı
Peki.
Kişiye özel yapıyor musun peki?
sattıktan sonra.
Mesela gelip ben tavanını şu renk istiyorum, koltuklar böyle olsun, ne bileyim.
Kişiye özel de yapmaya başlayacağım.
Aha.
Şu ana kadar kişiye özel çalışmam olmadı.
Hı hı.
Kişiye özel de yapmaya başlayacağım.
Ama biraz maliyetli olur herhalde o.
O biraz daha evet maliyetli oluyor.
Tabii.
Kişiye özel yapmak biraz da süreci yavaşlatıyor. Şu ana kadar bildiğiniz gibi ben aktif bir çalışma hayatım vardı. İşimden de istifa ettiğim günden beri zaten hani bu işe iyice böyle bir dört kolla sarıldım. Yavaş yavaş sistemi oturtuyorum.
O zaman bu karavanın fiyatı ne?
Şu an bu aracın fiyatı 189 bin liraya ilanda, sahibinden.com'da, askıda şu anda.
Peki bize kaç olur?
Kaça bırakırsın? <laughs>
Size özel <laughs> aracı görsün. Alıcılar, talipler aracı görsün. Zaten aşık olacaklar, belki fiyat bile konuşmayacaklar ama illa konuşmak isterlerse araç başında yaparız bir şeyler.
Anladım. Pazarlık sünnettir diyorsun.
Aynen öyle.
Cuma'dayım, geliyorum.
<laughs>
<laughs> Peki Ayşe, şimdi sana soralım. Sen beğendin mi bunu? En çok neresini beğendin? Neler hissettin bunun içerisinde bindiğin zaman? Aile kullanımı açısından biliyorsun artık bizim de bu konuda senin fikirlerine önem veriyoruz. Ve izleyenlerimiz de abi dün Ankara'daydım. Ya izleyenlerle tanışıyoruz. Ayşe artık hep seni soruyorlar.
Abi
Ayşe abla nerede? Ayşe abla niye video gelmiyor diye.
bir süre sonra hep öyle olacak zaten.
Aynen bir yorumunu alalım o zaman senin de.
Şimdi aracın dışarıdan görüntüsü böyle normal hani okul taşıtı gibi ama içine girince böyle hiç beklemiyordum böyle bir şeyle karşılaşacağımı. Her şey böyle detayına kadar çok güzel düşünmüş, çok güzel tasarlamış. Yani böyle iki kişi, hatta iki kişi bir çocuk böyle çok güzel bir seyahat yolculuk yapabilir. Kullanım alanı filan böyle her şeyini ya bütün detay, yani kötü bir şey var mı desen hani şu da olsa mıydı diyeceğim hiçbir şey yok. Çok beğendim. Hatta böyle buradan bu girişi de çok benim hoşuma gitti. Sürüş anında mesela buraya geçiş falan da çok kolay. Çok beğendim. Sahibine hayırlı olsun. Ben yaparım şahsen. Çünkü şey ya her şeyin bir arada hani hiçbir eksiğin yok öyle söyleyeyim. Hani şu da yokmuş ya sıkıntı olur diyebileceğin hiçbir şey yok. Kanalımıza abone olmayı, <laughs> videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz inşallah.